Anadolu, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir kültür beşiğidir. Gelin, bu zengin geçmişe birlikte göz atalım. Anadolu'nun ilk büyük uygarlıklarından biri olan Hittitler, 2000 yıl önce güçlü bir krallık kurdular. Hattuşa, başkentleri olarak önemli bir kültürel merkezdi. Hukuk sistemleri ve mimari başarılarıyla dikkat çektiler. Hittitlerden sonra gelen Frigler, tarım ve hayvancılıkla geçim sağlarken Midas Tapınağı gibi etkileyici yapılar inşa ettiler. Midas'ın efsanesi Anadolu'nun bereketli topraklarında filizlendi. Doğu Anadolu'da yükselen Urartular, sağlam kale yapıları ve gelişmiş su sistemleriyle tanındı. Van Kalesi, onların mühendislik becerisinin en güzel örneklerinden biridir. Anadolu, birçok medeniyetin birleştiği bu kadim topraklarda zengin bir kültürel miras bırakmıştır. Her köşesi tarih kokan bu bölgeleri keşfetmek için takipte kalın.